Evet arkadaşlar, benim böreğim pişti. Bu şekilde. Görüldüğü gibi gerçekten çıtır çıtır çok harika bir börek oldu. Mutfağımdan herkese selam olsun. Hoş geldiniz mutfağıma. Arkadaşlar bugün pırasalı boşnak böreği yapacağım. Pırasalarımı doğrayarak işe başlıyorum. Pırasayı pişireceğim ki soğusun. Tamamen soğuk olması gerekiyor. Pırasalar bu şekilde ikiye bölerek doğrayacağım. Bu arada pırasalarımı yıkadım ben. Temiz. Hemen doğruyorum. Bütün pırasalarımı bu şekilde doğrayacağım arkadaşlar. Bu arada bir kilogram pırasa var burada. Pırasalarımı doğradım. Pişirmeye geçiyorum. Tavayı ocağıma aldım. Şöyle içerisine üç yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Ben pırasayı kavururken soğan kullanmıyorum. Pırasanın üzerine bir tatlı kaşığı tuz alıyorum. Bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber alıyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ara ara karıştırarak pişireceğim. Evet arkadaşlar. Kapağını açtım. Bir beş dakika geçti. Zaten pırasa çabuk pişiyor. Biraz daha pişireceğim. Tamamen suyunun çekmesini istiyorum. Sulu olmasını istemiyorum. Ve bu aşamada kapağını kapatmayacağım. Ben bir kaşık daha pul biber alıyorum arkadaşlar. Acı sevmiyorsanız almayın. Evet, benim pırasam pişti bu şekilde. on beş dakikada falan pişti arkadaşlar. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Boşnak böreğinin hamurunu hazırlayacağım hemen. Şöyle beş su bardağı un aldım yoğurma kabıma. Bir tatlı kaşığı tuz alıyorum. Oda sıcaklığında su alıyorum. Mayasız bir hamur olacak. Sadece tuz ve suyla yoğrulacak.
Unum iki bardak suyu aldı. Bu şekilde bir on dakika yoğuracağım. İyi bir şekilde yoğrulması gerekiyor. Evet arkadaşlar. Bir on dakika kadar hamuru yoğurdum. Bu şekilde yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Şöyle üzerini kapatıp bir on dakika dinlendireceğim. Sonrasında beze yapacağım. Ara katları için şöyle iki yemek kaşığı dolusu tereyağı aldım. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ. Bunu da eritip ara katlarında kullanacağım. on dakika dinlendirmiş olduğum hamurumu alıyorum masama. Az bir un serpiyorum. Hamurumu aldım tahtama bu şekilde. İki tane eşit beze yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde iki tane beze yaptım. Siz isterseniz dört beş beze yapabilirsiniz arkadaşlar. Alanın genişliği de önemli. Benim tahtam biraz geniş olduğu için ben büyük beze olarak aldım. Çok fazla değil, şöyle servis tabağı kadar açacağım inşallah. Bu kadar yeterli. Diğer bezemi de aynı şekilde açacağım arkadaşlar. Az bir un alıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde açtım iki bezemi de. Karıştırmış olduğum tereyağı ve sıvı yağ alıyorum tepsime. Üzerine bezeyi alıyorum. Evet arkadaşlar. Diğer hamurumu da alıyorum bu şekilde.
Evet arkadaşlar, üzerini temiz bir poşetle kapatıp bir saat dinlendireceğim bu şekilde. Bir saat bekletmiş olduğum hamurumu tahtama alacağım bu şekilde. Tahtama biraz yağ aldım. Üzerine yağ aldığım bezemi bu şekilde elimle açıyorum. Görüldüğü gibi çok kolay büyüyor. Böyle havalandırarak açıyorum. Arada biraz daha yağ alıyorum üzerine. Evet arkadaşlar, yırtılsa da sorun olmayacak. Evet arkadaşlar, uç kısımları görüldüğü üzere çok güzel açıldı. Şu kısmı biraz kalın kaldı. Onu çekiştirerek incelteceğim. Bu arada pırasa iç harcımı alıyorum. Şöyle kenarlarına dizdim. Şöyle çekiştirerek etrafından kapatmaya başlıyorum. Ve orta kısmı da görüldüğü gibi inceliyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, boşnak böreğinin özelliği hamurunun ince olması. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamını sardım. Şöyle tepsime alıyorum.
Tepsime iki yemek kaşığı kadar yağ alıyorum. Her tarafına sürüyorum. Şöyle bir ucundan kopararak şöyle orta noktasında bu şekilde sararak diziyorum. Evet arkadaşlar, birinci hamurum bitti. İkincisini yapacağım şimdi. Evet arkadaşlar, benim böreğim pişti. Bu şekilde görüldüğü gibi gerçekten çıtır çıtır çok harika bir börek oldu. Evet arkadaşlar, bu şekilde hakikaten incecik, harika, çok güzel bir börek oldu. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.